Deterjancı geldi, züccaciyeci geldi. Piso sıcakta gidin artık hadi, sıcakta durmayın artık arabanın içinde bak. Bak Deli Zehra geldi bak, Deli Zehra'ya bak. Karşılamaya gelmiş Deli Zehra. Deli Zehra'yı tanıyan var mı arkadaşlar? <laughs> Oğlum lan. Gaza basamıyorum, frene basamıyorum senin yüzünden. Çok yaşa, çok yaşa oğlum. Çok yaşa Pisom dur. Şu... Aa, pardon pardon özür dilerim. Ya işte öyle olur işte. Öyle olur işte. Şurada bebek var ya bir tane. Zübeyde'nin bebeği var ya. Zübeyde'nin bebeğine mama götürelim mi sizinle? He? He? Zübeyde'nin bebeğine mama götürelim mi sizinle? He mi? Söyle bakayım. İnmez bu. Aşağı indiremezsiniz şimdi bakın. Hadi hadi dur. Piso gidiyor musun sen Piso? Hadi. Ha bak Piso gitti, hadi sen de git hadi. Hadi evine git. Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Nasılsın?
Allah bu yaştan sonra nasıl oluyor?
Bu yaştan sonra daha güzel olacak. Benim çırağı görüyor musun? <laughs> İnmiyor. Hep benimle geziyor.
Allah Allah.
<laughs> He. İki taneler. Bunu bunu indiremem.
Hazır yemek. Hazır yemek var.
Bak. Deli Zehra. Gel gel kızım. Gel. Gel Zehra gel. Sen sen niye kendi yerinde beklemiyorsun? Gel yukarı çık bakayım gel. Gel yukarı çık gel. Gel bakayım.
Yedi yılda yemedim ya sen de ben de olsam bilmiyorum.
İ, inmiyor. Zorla indirsen gene inmez.
O Aysel'in kedi değil mi o?
He?
Aysel'in oradaki.
Yok. Yok. O değil.
Aysel dedi siyah beyaz kedi kayboldu diye falan.
Bu, bu Hito bu. Bunun adı Hito.
Şey arıyordu, kemer mi arıyordu ne?
Bu gezer gezer. Bugün ondan sonra götür geri oraya bırakırım. Bırakmam da şöyle. Giterim aşağı. <laughs> Yoksa inmez. Gel. Gel bakayım Zehra. Kızma, kızma hemen. Niye kızıyorsun? Hı, gel hadi. Hadi bakayım. Gel, gel kuzum.
Sağ olasın. Hito, yerimi mi kaptın? Geliyorum. Pis, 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 pis. Pis, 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 pis. Pis, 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 pis. Pis, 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 pis. Gel, gel kuzum, gel. Zübeyde'nin bebeği burada arkadaşlar. Merak ediyorsanız canlı canlı işte Zübeyde'nin bebeği. Gel bakayım. Gel kuzum benim. Gel. Gel alış artık. Kuzum alış artık. Gel, gel bakayım. Gel artık alış. Bak annen iyileşiyor bak gel. Gel. Gel yakından görsünler seni bak. Bakın Zübeyde'nin bebeği arkadaşlar. Gel bakayım. Gel. İyi kuzum hadi. Gel kuzum gel. Gel hadi. Evet arkadaşlar. Zübeyde'nin bebeğini gördünüz. Zübeyde de buradaydı. Hatta Zübeyde'yi şurada bulmuştum ilk. Güneşin altında yatıyordu. Hatırladınız mı? Videolardan. <coughs> Hito çekil, ben geliyorum. Çekil oradan. Araba süreceğim. Araba sürmem lazım. Deli Zehra.
Bu da Deli Zehra arkadaşlar. Oy oy. Bu da bu ev kedisi arkadaşlar. Gel gel. Abo Deli Zehra. Deli Zehra. Gel gel kızım gel gel hadi. Gel. Hadi. Hadi. Bir tarafın şişmesin senin de. Şşt deli. Deli. Tamam veriyorum gel gel. Gel veriyorum dur. Tamam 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 kuşum. Dur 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 dur. Tamam tamam. Abo. Tam deli canım. Niye deli diyoruz anladınız mı şimdi? Deli Zehra'ya. Hadi çek. Kenara çekil. Kenara kenara. Kenara çekil. Ke- Araba süreceğim. Araba süreceğim. Şşt, Hito. Hito araba süreceğim. Çekil. Hito. Hito gene bulaştı bana Hito ya. Hey ya Rabbim ya Resulallah. Bak Piso gitti ne güzel bak. Bak Piso hemen gitti. He. Tamam vereceğim sana da vereceğim tamam. Dön. Seni doyuramıyoruz ki Hito. Bu benimle gezdiği sürece mama yediğini biliyor. O yüzden terk etmiyor beni. Yok yok ondan değil. Beni çok seviyor ondan. <laughs> Kendi kendimizi kandırıyoruz. <laughs> Deterjancı geldi, züccaciyeci geldi. Hito götünü dönme kameralara. Burada kibar Feyzo'muz var. Kibar bıdılık. Kömürcü bıdılık. Kömürcü bıdılık gelir şimdi. Kibar Feyzo. Bir de Emel şey var burada. Hasta melek var. Deterjancı geldi, züccaciyeci geldi, deterjanlar kiloyla. Ne, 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 ne? Tamam vereyim, vereyim, dur, vereyim. Vereyim, dur, vereyim, dur, dur, dur. Patlama. Bak aşağıda kediler bekliyor. Yavaş, yavaş. Beni mi yiyeceksin? Al. Hey yarabbim. Gel. Bu Feyzo'nun sesi. Feyzo. Bıdılık Feyzo. Zehra gelme buraya. Sen yedin orada Zehra. Zehra sen yedin orada. Gel, pis, pis, pis. Gel, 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 gel. Gel Feyzo'm gel. Gel şu Zehra. Zehra. Deli Zehra. Hadi sen git Zehra. Sen çok yedin. Sen iki kere yedin. Bak melek kızım yiyecek. Gel melek kızım. Hoş geldin. Hoş geldin benim güzel kızım. Hoş geldin benim güzel kızım. Tamam ben seni çok seviyorum. Meleğim. Meleğim benim. Melek hanım. He, tamam sana da vereceğim. Tamam tamam. İkinize de var bak. İkinize de var. Tamam. Hepinize var. Hepinize. Zehra.
Heh. Gel. Gel kuzum gel hadi. Gel hadi sen buradan ye hadi gel. Hadi gel kuzum hadi. Hadi bakayım. Bıdılık yemedi bak. Geliyorum bıdılığım geliyorum dur. Şişt, şişt. Zehra git. Zehra git, milleti rahatsız etme. Kızım yiyecek bunu. Gel. Allah. Senin var ya ben seni Zehra. Seni ben var ya. Gel gel bakayım. Gel kuzum sen buradan ye gel. Aha. Ne yaptın? Döktürdün hep. Döktürdün hep. Döktürdün hep Zehra. Deli Zehra. Hadi. Hadi evine. Hadi bakayım. <laughs> Gel kuzum. Gel Feyzom benim. Gel. Gel gel gel. Kibar Feyzom benim. Gel. Gel kuzum. Gel kuzum. Gel benim güzel kuzum benim. Gel. Gel. Ağlama kuzum ağlama gel. Gel hadi. Gel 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 hadi gel. Zehra. Zehra. Gel kuzum gel. Bitirdin mi? Bitirdin mi kızım? Gel. Gel hadi. Gel. Gel gel gel. Gel gel git buraya. Git buraya gel gel. Gel hadi. Gel kuzum. Feyzom kendine iyi bak Feyzom. Hı. Melek kızım benim. He kuşum. Hadi ye, rahat ye, burada ye. Korkma korkma. Zehra, deli Zehra. Güzel kuzum benim. En çok sana verdim kuzum. En çok sana verdim kuzum.
Ama ya biraz daha dayı.
En çok sana verdim vallahi. Bak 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 Zehra gene gelmiş bak. Bak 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 bak. Ne oldu? Yaş mama bulamadın mı orada? He? Bulamadın mı yaş mama orada? He? Gel Feyzom gel. Gel Feyzom benim. Güzel oğlum benim gel. Gel kibar Feyzom. Gel. Gel oğlum gel. Gel. Dur meleğim benim. Güzel kızım benim. Dur bir daha açayım dur.
Gel kuzum. Bak Zehra geliyor. Çabuk ye. Çabuk ye, Zehra geliyor. Çabuk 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 çabuk. Zehra geliyor çabuk. <laughs> Gel gel kuzum gel. Gel kuzum gel.
Abi.
Hı.
Seni TikTok'tan takip edeyim mi?
Et.
Ben ediyorum. İsmin ne abi?
CanaCan otuz sekiz. CanaCan otuz sekiz gene aynı. Çocuklar daha meraklı büyüklerden.
otuz üç takipçisin değil mi Kaan?
Evet.
otuz üç tamam. Ettim abi. Abi senin bir de CanaCan Mustafa hesabı.
Ha, asıl onu takip edin. Asıl en önemlisi o.
Ya kanka. Şimdi canlı yayın.
Evet. Hatta canlı yayında kendinizi görmek ister misiniz? Bakın oradan ekrana bakın. Ekrana bakın oradan.
Biliyoruz biliyoruz.
Oradan ekrana bakın. Siz oraya bakın oraya. Oradan kendinizi görün.
Aynen.
Gördünüz mü kendinizi orada? He? He?
Evet.
Bakın bak. Niye kapatıyorsun orayı?
Yok abi.
Arkadaşların görsün, sen bakma.
Sıraç elini çektirecek ya.
Çek, arkadaşların göremiyor. Gördünüz mü? He?
Evet. Görüyoruz abi.
<laughs>
Ne? Peki abi takip et.
Doydun mu kızım? Doydun mu? Bir daha mı istiyorsun kızım? Şuraya koyalım. Ben gideyim. Şuraya koyalım. Ha. Tamam. Bıdılım. Kibar Feyzom. Çok kibar arkadaşlar bu. Çok nazik. Başka kedi gelince gider. Çok mazlum.
Hayır geç ya. Trafik polisiyiz.
Çok mazlum. Heh, he kuşum. He meleğim benim. Heh, gel Zehra gel. Gel kızım gel. Gel, özür dilerim gel. Deli demeyeceğim sana bir daha gel. Bak bu mamalar hep Zehra döktürdü. Dur. Gel oğlum. Gel bakayım gel. Gel bakayım gel. Gel kuzum gel. Hadi. Zehra gel. Şey. Melek gel kızım, yukarı çık gel. Hadi. Yukarı çıkın gideceğim ben hadi. Hadi onu da al git. Onu da al git hadi. Arabayı çalıştıracağım şimdi. Hı. Hito. Poponu çek. Çek poponu kenara. Vereceğim tamam veriyorum. Kenara çekilirsen vereceğim. Hadi hadi. Hadi hadi hadi. E, e, gitmemiz lazım ama. Bela mısın başıma nesin? Git lan. Git, git, git lan. Git. Al al hadi al al. Abo beni yiyecek. Beni yiyecek arkadaşlar ya. Vallahi billahi. Uf.
<laughs> Çocuklar TikTok'tan canlı yayınımı seyrediyormuş az önce. Kendinizi görmek ister misiniz dedim. Hemen onların yanına gittim, onları çektim. <laughs> Şaşırdılar. Canlı yayında kendi ekranlarında kendilerini görünce. Hey yarabbim, hey yarabbim. <coughs> Günüm böyle geçiyor işte arkadaşlar. Macera dolu, CanaCan. Bir de şundan kurtulamadık. Şu koca boğazdan var ya, boğa burcu mudur nedir? Hiç çalıştığı yok. Anca yiyor, anca yutuyor. Deterjancı geldi, züccaciyeci geldi. Deterjanlar kiloyla. Arkadaşlar ben ekrana bakamıyorum. Ee, ekrana mı bakayım, arabamı süreyim, kedilerimi besleyeyim. Burada çırakla mı dövüşeyim? Yani hani bir tane kendime kameraman tutmamı beklemiyorsunuz herhalde. Öyle bir şey olmayacak. Ben tekim. Hep tekim. Şimdi şurada bir tane hayvansever bir zeminde oturan ablamız var. Onun üstünde de hayvanlardan nefret eden bir ablamız var. Onu bahçemde çekim yapma diyor artık. Saya burada arkadaşlar. Saya. Gel kuzum, gel Sayam gel. Gel kuzum benim gel. Gel. Gel şurada gel. Gel. Gel burada gel. Gel kuzum gel. Gel. Oraya sokmuyorlar bizi. Kızıyorlar orada bize. Ya güzel kızım benim. Güzel Sayam benim. Bu bir yuvayı en çok hak eden, bir yuvayı en çok hak eden kedilerden birisi var arkadaşlar. Hadi. Hadi ye burada. Hadi ye burada. Hadi gel. Hadi ye orada. Hadi. Çekil, çekil oradan. Heh. Verdim sana, yedin ya. Gel. Gel kuzum gel, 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 gel. Biraz da senden sevap kazanalım gel. Gel kuzum. Gel. Gel kuzum gel. Gel. Aha bebişler de geldi. Gel. Bebişlerin de geldi hadi. Gel gel. Gelin bak. Gelin bebişler gelin. Sayanın bebekleri arkadaşlar. Gel kuzum gel. Gel. Hadi. Yavaş yavaş sakin sakin. Hı. Aferin kuzuma benim. Gel. Gel kuzum sen de gel. Gel. Gel kuzum gel. Aferin sana. Hı. <laughs> Ay kuzum. Dur. Hı. Hadi doyurun karnınızı.